Şuna atıf yapmak istiyor. Bir insanın, bir yazarın sanatçı olabilmesi için mitolojik ve folklorik kaynaklarından doğrudan beslenmesi gerekir ve onları yansıtması gerekir. Çünkü sanat dediğimiz şey bilinç aktarımının kalıntılarının ifadesidir. Aynı zamanda tamamıyla akademik bir tabir. Devrim felsefesini benimsemiş cenaha baktığımız zaman edebiyatı insanları etkilemek için, insanlara dertlerini anlatmak için bir araç olarak kullandığını görüyoruz. Sürekli bir işte alt mesaj, üst mesaj vesaire. Ancak dediğim gibi coğrafyadan coğrafyaya ciddi istisnalar karşımıza çıkabiliyor. Bu istisnalardan en büyüğü bana kalırsa Tolstoy. Tolstoy bazı eserlerinde pek tabii çok fazla derinliğe inse, edebiyatın bütün dinamiklerini kullansa ve yeni dinamikler yaratsa bile bazı eserlerinde toplumu etkilemek için, topluma bir şeyler öğretmek için de eser çıkartıyor. Bizim edebiyatımıza baktığımız zaman bizim edebiyatımızda bunun işte sağ ve sol olarak değil de dönem dönem şartlar ve gereklilikler dahilinde değiştiğini görüyoruz. Örneğin Mehmet Akif Ersoy'un Safahat'ında gördüğümüz